Ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte Granny isminde değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben böyle korkuyorum, tırsıyorum.
Neyse, merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl.
Ben Belgo Türk.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Arkadaşlar ben Onur. Arkadaşlar bugünkü
Arkadaşlar sefalar getirdiniz.
Size merhaba ahlak ve estetiği yüksek takipçileri. Bugün sizler
Selam, ben Ada.
Tiril tiril titreyeceğimiz bir video.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle
Merhaba arkadaşlar, Birebir kanalına hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ben Görkem. Bugünkü video
Arkadaşlar bugün gülmemeye çalış.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.